Eğer yaşadığınız hayat sizi heyecanlandırmıyorsa yanlış yoldasınız demektir. Dünyaya bir kere geliyoruz ve bir koşuşturmanın içerisinde doğal olarak kendimizi buluyoruz. Bu koşuşturmanın içerisinde ne istediğini bile bilmeden yol almaya devam ettiğiniz takdirde nelerle karşılaşıyorsunuz? Gerçek seni asla ve asla tanımıyorsun. Seni heyecanlandıran, seni ayaklarını yerden kesen, hatta ve hatta her sabah aşkla uyanıp yapmak istediğin şeyler var. Ama bunları bulamamışsın. Şu koşuşturma içerisinde kapılıp gidiyorsun, hayatın ritmini bile yakalayamıyorsun. İnsanoğlu kalbinin ritmini yakalamalı. Değişmiyorsa bilin ki yanlış yoldasınız. İnsan mutlu olmak için elinden gelen tüm çabayı sarf etmek zorunda. Eğer o çabayı yarı yolda bırakırsanız mutlu olma şansınız da olmaz.